1, 2, 3, go!
Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Takımlı maçta squadlara karşı As Ligi'nde Pochinki atlamış bulmak ve bir dörtlü takım geldi. Demek bu kadar mı sadece ya? Oo. Ben daha çok beğeniyorum. Oo, pompalı güzel. Bir de ağrı alayım. Vallahi bir tane ver ya, ne olacak? Gördüğümüz gibi sol takımıyla squadlara karşı bir maç.
Düşman görüldü.
Abi sesim geliyor mu? Konuşsanız duyuyorsunuz.
Benim silahım yok. Tabanca var.
Benim önüm dolu, gerçek oyuncu, gelin.
Bende de pompik var.
Hatta bence gitme çünkü silahımız yok.
Oy, adamda M4 var, öldü şu an.
Gelin.
Bana biri M4 ile sıkıyor. Ben çıkamam buradan.
Abi bunların da pingi var ya.
Abi rakipteki bu pink ne? Biri bombaya oturdu bu arada.
Bir tanesi yedi biraz.
Tamam, iki gitti.
Abi bir tanesi pompalı yedi, iki tane aldım hem de.
3 gitti. 3 gitti, son kaldı.
Geliyor. Ben şimdi silah buldum.
3 baygın var.
Silah var mı fazladan?
Yok. Yok. Bir dörtlü atladı, 3 gitti, son kaldı.
Tabanca,
Gelin.
tabanca bile olur.
Tamam, bir dörtlü temizledim.
Abi bir tanesi iki tane pompalı yedi ama.
Bir tane baygın kaçıyor.
Bot o bot.
Ya abi pompalıyı almışsınız, mermisi yok. Hatta loot var mı onlarda silah?
Loot var ama yani loot'un hayrı yok.
Abi ben geç silah buldum ya. Maga be.
Yok, ben direkt UMP'ye yapıştım zaten.
Benim şimdi buldum.
UMP buldum.
Marked a location.
Ben bir tane adam gördüm, ona da sıktım, adamın onun pingi vardı. Carlo. Carlo setli.
Abi karşımda 3 kişi var. Birinin köpek gibi pingi var zaten.
Aynen abi, bazıları bir tanesinin çok fazla pingi var.
Bir şey diyeceğim. Bu adamların birinde M4 vardı. Kim aldı onu?
Ben.
Okey.
Ses mi var? Yan ev. He, ses. Tamam ses.
Zaten M4 çok bulacağım ben sana. Al bak M4 dedim, M4 buldum, gel.
Geldim.
I got supplies.
M16 Biraz mermi atabilir.
Çocuğun
Gel atarım.
Okey.
7.62 olsa olan var mı?
I got supplies.
Bende var Emir, veririm istersen. Ama 30'a 60 var, veririm yine.
Hmm,
Ben bir de M24 aldım.
Anladım.
Vallahi sevinirim ya. Gel gel.
Kaç mermi var?
Harbiden başka bir isteğin var mı? AVM falan.
Yok onlar sonra daha var.
M24 mü? KNT bulanla 8 benden.
KNT bulanı 8 veririm.
Siz iki takım atlamış dediniz. Kim bir takım varmış.
Bir takım dedim ben.
Bir takım vardı, onu da aldım ben.
Aynen bir takım dedim.
Evet. O hepsini sen mi aldın?
Aha sen gel gel Can, alırım ben o KNT'yi.
I got supplies.
Şey 8x'i.
Ağrı kesicisi olan var mı?
Ağrı kesici.
Benim varmış. İki tane enerji atarım.
Ben de yok.
Can 8x'ini alırım.
Alırım o iki enerjiyi bu arada.
Wow. Oha can can.
Konuşalım WhatsApp'tan.
Alfa neredesin abi?
Emir burada mermi falan attım.
Ata seri oynayalım mı? Sukula falan gidelim bir bakalım.
Tamam zaten çıktık şu an, çıktık.
Gidelim hızlıca gidelim. Abi ben orada Thompson'u daha hızlı bulsaydım var ya, mükemmel olurdu.
Direkt çıkalım.
Harbin neredeydi o 7.62 AK
Thompson sen mi buldun? Biri sıkıyordu da
Abi benim
atsana.
Thompson'ı.
burada. Birisi aldı galiba. Can Ata sen mi aldın?
Ben aldım. Ben aldım.
Emir'e versene ya.
Tamam ata bana atarsan.
Bir atarım biraz. Bende de AK var zaten. Ama atarım.
Cihan 8x'i versene yani iş kullanmıyorsun.
Arvin sende ne var? Sende ne var? Sende ne var?
Mini.
Cem bir kere söyle.
Bende de şey var. SKS.
Kullan o zaman.
Araba bende bug'lı biri.
Belli.
Ata bana 7.62 atsana.
Burada 762 var. Evin içinde.
Attım yere. Attım yere. Direkt gidelim.
Marked a location.
Aa, Emir attım 50 tane. Yeter o sana. Hadi gidelim direkt. Alfa gel gel direkt gidelim.
Bir saniye bak şuraya güzel çıktı.
Direkt ata Sukula gidiyorum. Ata Sukula gidiyorum.
Git git, bende araç bug'lı. Ben süremiyorum.
Allah, bir seviyeliğim var. Hadi gidelim. Daha fazla takım keşke gelseydi ya. Abi ben kötü başladım, orada silah bulamadım.
Bir toparlarsın.
Bir tane pompalı buldum da beşli değil. İkili olsaydı geçen maç gibi gelirdim.
Üf, üf. Fatih bilerek mermimi harcadım. Alırdım diyor.
Hop.
Ben de alırsınız diye düşündüm de kimse ateş etmedi. Ben de üstüme gittim.
Yok ben şey mermimi biraz yani ateş etmek istemedim.
Kapılar açık.
Yok. Aynen.
Sıkmayın sıkmayın.
Aha ses.
Aha.
Aa skor.
Ata Tokilere bastım. Skull'da durmayın.
Fişek mi?
Tokilerde var.
Tokiler de var.
En az iki takım. En az iki takım.
İki takım Tokiler, hem Tokiler var hem şey var, School var.
Bir şey diyeceğim. Scope yok. Biz ne yapacağız? Eve girin, eve girin, eve girin. Evin dışında bayılmayın.
Abi çok kötü yerdeydik ya.
Bayağı scope yok. Ne yapacağız? Sesiniz var değil mi?
Var 4 tane.
Tamam, bende de 3 var. Rush yersek her yeri sisliyoruz.
Bende de iki tane var.
Tam karşımdaki ev.
Bende de 3 tane var.
Tamam, direkt her yeri sisliyoruz.
Bayılttığınızı bitirin. Eğer açıktaysa.
Evdeyseler bitiremeyiz.
Tamam açıktaysa eğer.
Tamam. Ben
İki seviye yelek bana bulabilir misiniz?
Abi bir şey diyeceğim, sadece bende mi kasıyor?
Galiba.
Çünkü ben şimdi şey yaptım. Bu ne hala daha çok kasıyor.
Allah.
Ata ata Sukul bize rushlıyor. Ata Sukul bize rushlıyor.
Ayak sesi.
Abi yukarıda.
Ayak izi, ayak sesi.
Yan school, yan Tokiler de var. Tepe şeyden bizi balkondan bana bakıyor.
Galiba bir kişi bu burada mı buranın üstündeki.
Bir saniye ben gideyim. Lan kapıyı ne kapatıyorsunuz?
<laughs>
Bayılttım, bir tane daha var. İki kişilerdi.
Ay, bir tane yakışıklı geliyor.
Bomba.
Uy.
Oy.
Tamam, herkes kapılara, herkes kapılara, alt kata inme, alt kata inme. Arvin alt gel buraya. Bir üst kata.
Nereye? Nereye?
Bir üst kat, bir üst çık. Bayıltırsa bitirir orada.
Altımızda adam var.
Gel gel, adam rushlarsa seni orada bitirir.
Molotof çekti.
Ben attım, ben attım.
Bitirir lan seni.
Adam tam altımda.
Bomba çekti.
Benim o. Alfa çık oradan, ben oraya sis attım.
Alt kat. Da birisi var galiba.
Tamam, ben burada tutuyorum zaten. Alfa geç. Alfa bak sözü orada seni bayıltırlarsa
Ben de tutuyorum.
İki tane bomba attım.
bitirirler. Gel şu kapıdan şöyle tutacağız sizi. Ben şurada şöyle duracağım.
Dışarıda birisi geliyor.
Geliyor.
Bayağı kalabalık.
Tamam geliyor.
İki kişi.
Tamam yeter, başka sis atmayın. Yeter.
Beşliğine geçin bence. Bence beşliğine geçin.
İkiniz de aynı odada olmayın. Biriniz farklı odaya girsin isterseniz.
Benim ayarda.
Tamam yani biz bu odadayız.
Tamam biz de bu odadayız canım.
Aga seri oynayacağız.
Ben beşliğine geçtim. Gelirse de görsün.
Aynen. Siz içi zaten BŞN'ye geçin. Siz içi BŞN'ye geçin. Siz içi daha uzağa görüyorsunuz.
Şu an gözükmüyorum mesela. Adamı görüyorum.
Cihan gitme Cihan.
Abi ya ne? Bu gelme düşünüyor mu?
Gelmiyor galiba.
Vallahi gelmese raşlarım ha.
Dışarıdan da geliyor. Bunlar toplanıyor galiba.
Oğlum iki kişi kim kimi toplayacak? Ama üç kişi oldular.
Lan kör oldum. Lan.
Herkes BŞN'de mi şu an?
Evet. Yani geliyoruz.
Zeus.
Zeus bayılma.
Burası.
Abi 40 tane ses attılar ya.
Zeus dışarı bakma.
Bayağı vurdum adama da o da bana bayağı vurdu.
Ay bunlar gittikçe çoğalıyor.
Yani bunlar doğuruyor galiba.
Aha.
Uzaktan sıkıyor. Çok çok geri.
Kar aynen.
Yani school'daki yani tukul.
School'da fişek var beyler.
School'da fişek var beyler.
Umarım AVM çıkmamıştır.
Yok MK MK.
MK çıktı.
Oha 4 tane oldular.
Alfa korktum.
Oha 4. Alan alan alan. Aha tamam. Alan.
Baylar alt kata inelim mi?
Ben yan Toki'den şeyim beyler.
O ben arkadan yedim bu arada.
Alana gitmeliyiz.
Geldi. Geldi.
Baygın birisi.
Benden de bir baygın. Abi lan. Abi lan. Ben bunu bayılttım. Vallahi de billahi de bunu bayılttım. Vurun şunu. Yani bunun içinde pompalısı var.
Nerede?
Ben bunu bayılttım diye düşünüyorum. Helal. Abi ben bunu bayıltmadım.
Biz dışarıdan geliyor. Dışarıdan birisi
Harbiden
Emir gel, Emir gel.
geliyor. Dışarıdan birisi geliyor.
Gel gel buradan tut. Bizi koruyun, bizi koruyun.
Tamam Cihan. Cihan da baygın, ben Cihan tutuyorum.
Geri girdi.
Kit var mı Emir?
yok hiçbir şey mi? Arabaya bindi biri, arabaya bindi.
Arabaya bindi. Bizim arabayı çaldılar. Nereye gidiyor lan?
Helalsin, helal.
Adam şimdi biz nasıl gideceğiz? Araba bayağı şey.
Araba patlamadı ki.
Ama şey araba hasarlı. Ve bayağı bir spreye gider.
Can 8x alabilir miyim şimdi?
Gel.
Ay. Bir şeyler attım, isteyen alsın. 4x attım.
Araba böyle yangın çıkıyor.
8x 8x at, 8x at geliyorum.
Evet, başka skopun var mı?
Dışarıda adam var. Dışarıda adam var. Abi 8x attım, 8x.
Hangi skop? Başka 4x falan var mı sende?
Ne? Attım bir tane 4x attım yere.
Al.
Yürüyün gidiyoruz alana.
Bir yan bize bakıyor.
Oy.
Aynen.
Emir yapma dur geliyorum yapma dur.
4x nerede?
Ata beni alsana ata.
Neredesin?
Nerede 4x ne yaptın?
Göstermeyin. Araç var mı? Gidin araç bulun dışarıdan. Varsa.
Yok ki.
Yanmamış.
Aga çok fena yedim.
Bana bir tane enerji verecek var mı? Araba geldi.
Ben yedim. Aha araba geldi.
Kankam yani daha ne isteyeyim ben?
Bittik biz.
Ha, rastgele bir bomba atıyorum ben.
PK'lı izin veriyor ki bakayım.
Yedim. Yedi bir tane. Yani bayıldı.
MK'lı mı?
Burada burada.
Bir tane bize yap. Zeus adamın üzerine.
Şuraya rushlayın.
Hadi.
Şuraya rushlayın.
Heli. Heli heli la heli heli. Heli. Hadi.
Vurdum biraz. Vurdum biraz.
Vurdum biraz.
Cihan.
Abi araç da yok. Abi araç da.
Abi bunları rushlayacağız, öldüreceğiz. Sonra şu aracı alıp rahat rahat gideceğiz. Yoksa ölürüz.
Hangi araç? Araç yok.
Baylar boost'unuzu fulleyin tekrar.
Bende mermi yok.
Yürü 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 yürü. Gelin.
Benim mermim az.
Tamam rush direkt rush.
556.
Yapacak başka...
Kiti olan var mı?
Cover'ım sizdeyim.
Yani ne yapayım?
Venom'u alın, ben kit şey basıyorum, sargı basıyorum.
Cover yoktu.
Bu alana öldük ki biz bu alana öldük.
Abi HS yedin öl. Abi. Öldük beyler, %100 öldük.
Alan onları da geçti. Baylar gelin, sisi olan var mı? Aracı atsın.
Hangi araç ata?
Aha sıçtık.
O araç da patlamış ki. Lan görmüyor.
Beyler biz ataya attım, benim canım bir baksanıza. Kitim yok. Kiti olan var mı?
Aga beni görmüyordu.
Yok.
Aa Venom göstererek can basıyor. Biri sağlı biri sollu. Kara olan kimdi?
Ben. Abi ben bayıldım, adamlar HS ölmüyor ki.
Helal.
Scope'um da yok ki bakayım.
Emir bizden bayıldı.
Scope'um da yok ki bakayım ya.
Abi burada bir tane 6x vardı. Oo.
Abi HS body yedi. GG. Kaç kill?
2.
4.
Bende 6 var. Güzel bir maç
Abi ben orada adamı bayılttım, adam bir şey olmadı ki.
Bu arada buradan kurtulamayız değil mi ya? İmkanı yok.
Kurtulmamaz.
Böyle göstermeyin, bunlar gitsin. Oha Venom sen oraya nasıl geçtin?
Basacak bir şeyimiz yok.
Helal.
Allah benim.
Şimdi sıra şimdi sıra şimdi.
Tamam.
Böyle rushlayalım mı direkt? Allah ne verdiyse koşun.
Ata ben birini alıp seyfe gideyim mi?
Koşun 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 koşun. Emir gitme. Çok yediler. Çok.
Öldü, hepsi öldü.
Helal ya.
Ben de oraya molotof attım da
Var ya
Ata arabalar var.
gitmiyor.
Sıra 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 sıra.
sonunda
Ata arabalar var.
Alfa ile ben burada kalalım ya da Alfa'yı götür.
Benim kit almam gerek
Alfa.
Araba.
yoksa ben GG.
Motorla götürün, motorla götürün. Çok acil.
benim çok
Herkes gitsin.
Hadi abi biz 2'ye 2 gidin, benim burada kit almam gerek yoksa ben GG'yim.
kötü ihtiyacım var ya.
Toros.
Benim de benzini yok.
Nasıl benziniyor?
Beyler burada her şey var ya.
Çok az.
Kar 8x.
Tamam. Abi hadi hadi Cihan hadi Cihan hadi Cihan.
Ben kit basıyorum.
Cihan hadi. Cihan hadi.
Benzin bulun o zaman,
Ata ben
Dur.
benzin bulun.
birini alıp
Kitim falan lazım bana.
Abi ben buralarda bir şeyler atıyorum vallahi. Bak bunu da atıyorum, ben gidiyorum.
biri benimle gelsin, ben motorla seyfe gideyim. Gidelim.
Emir geldim. Emir geldim, yanındayım.
Gel ata hızlı gel, hızlı gel ata, hızlı gel.
Emre aracın benzini yok mu?
Çok az var.
Emir sür.
Ata sen.
Cihan koş, Cihan benimle gel, Cihan benimle gel. Cihan atla, Cihan atla gidelim Cihan.
Tamam kurtulduk kurtulduk. Beni burada bırak.
Kurtulduk abi, Cihan gel.
Tamam o siz kurtulduk.
Ata kitin var mı?
Vardı sen git git git.
Sen git,
Diyorum ben cam
Bir
ben cam
basıyorum.
tane
basacağım.
Araca cam bas şey yapıyorum dur.
git basma git basma tamam. Al.
Hadi C yaşarsınız lütfen.
Abi ben neden bu maçı almadım? Geçen maç 9 killim vardı ya.
Turboya basma.
Bombayla ikisini de aldım ya.
Benzin tam bas.
Ben benzin bastım buna.
Gel. Bin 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 bin.
Atlayın gidelim. Direkt alana koşun.
Tamam bizi de al, bizi de al, bizi de al, bizi de al.
Birini sürebilir mi? Ben can basmak istiyorum.
Ben de can basacağım. Ata sür.
Ata ne yapıyorsun?
Bekle 2 saniye, ayarlardayım şu an. Heh, tamam gel. Beni al. Beni al.
Biriniz
Buradan nasıl
Beni sürsün ben.
Ata'ya kadar dursun.
yaşadık?
Ya da ben
Ben can basıyorum. Buradan nasıl hayatta çıktık? Çok kötü, çok iyiydik ya.
Abi ona molotof attı da benim molotofuma gitmediler.
Oğlum nasıl çıktık biz?
Ben balagöt attım ha. O bak, şey duvarın arkasından o bombayı tutturdum.
Emir ikisinin canı bir de. İkisine de çok vurdum.
Aynı bir tanesinde kaskı yoktu, ona ben sıktım biraz.
Zaten
Şu sarılı olan.
ben o bombayı tutturamazsam şimdi öldüydük.
Adamlar zaten full 3 set MK ile bana tek atıyor. %75 canım var.
Abi ben bir tanesine kask mask bırakmadım ha.
Adrenalin bastım. Tek attı.
Bırakmadım hiç.
Benim yeleğim bir, kaskım iki, yeleğimin canı da şey 110.
Benim yeleğim 3, ben bunlardan aldım.
Ata burada kal, burada kal, daha gitme ata dur.
Benim kask yelek hepsi çok kötü.
Emir burada coverlık hiçbir yer yok.
Tam aşağıdaki soldaki eve git.
Vallahi çok iyi olduk ya.
Sağdaki eve gideyim bence.
Şimdi bana kill
Olabilir.
Benim kötü.
lazım ya. Ben bugün hiç oynayamam ama hasarım çok benim.
Hı.
Of.
Burada alalım.
Ben hala olayın şokunu atlatamadım. Herkeste kar 98 falan var değil mi?
Abi ben bir dakika, ben benzin almak için 140 tane 556 attım yere.
Ha, İstiyorsan bende 30 tane falan var. 75 tane var bende.
6x isteyen?
I got supplies.
Ben alırım. Ata sen al ata.
Tamam. Bu arada bende komp yok.
Ben komp bende vardı, attım yere.
Bende de yok. Ben zaten AKDP oynuyorum.
Ben alırım.
Ben AKDP oynuyorum.
Yani burada değil, school'da attım yere.
Ata.
Komp olan var mı ya?
Ben AKDP oynuyorum. Çok iyi safe bizde.
Bende MK8 var.
I got supplies.
Baylar.
Ata AK ile değiştirmesin MK'yı.
MK'yı özellikle alın ben.
Ben çünkü AK DP oynuyorum.
Bende de kar var.
DP uzak mesafe kullan.
Adamlardan kar buldum. AK yakın mesela.
Ben MK6X sprey atarım belki.
Ya
8 de atarım. 8 atmam çünkü jiroskop kullanıyorum. Ayarlayamam onu da. Jiroskop kullandığım için.
Açılma o. Açılı alan var mı?
Ben bir yere işaretledim, bu evde işaretledim ben.
No.
Bu ev.
Marked a location.
Cihan valla bende ne var ne
Buraya mı?
Zeus benimle gel, Zeus benimle gelsene bir yere, bir yer.
yok ben bilmiyorum. Harbiden şey var mı? Kit bir iki tane atsanıza bana. Benim yok kitim yok.
Benim 4 kitim var, bir tane atarım ya. Lan atla.
Gidiyoruz mu?
Harbiden nereye gidiyor?
Yok yok yok, biz bir drop'a gidip geliyoruz. Kask yelek yenileyelim.
Harbiden yeleği ben alsam olur mu? Yeleğim bir.
Tam kaskı bana ver. Almamışlar tabii.
Drop geliyor.
Allah'ım.
Ben 556 dışında hiçbir şey alamadım.
Bu arada alanı inşallah bize atmaz çünkü şu evleri atarsa biraz GG olabiliriz.
Ben biraz kötü oynadım ya.
Bak
Arvin'le ben gidip bu evleri tutalım mı Ata?
bu arada rank kastığımız için çok kill alamıyoruz yani öyle.
Benim 6 kilim var.
Var belki gerçek adam.
6 kilim var.
Emir zaten bala.
Yani en çok nereden geçerse oraya atlamaya çalışıyoruz ama yani
Benim bir kilim var.
George Pool'a da geçmiyor.
Ata.
George Pool'a falan atlayalım ya.
O da gerçek.
ya geçmiyor ki.
Ata ben Arvin o evleri tutalım mı?
Abi orada bir tane Emir senin orada vurduğun vardı ya. Bu adamın pompalı vardı iki tane.
Hangisi?
O bayıldı diye gördüm ben Emir.
Bilmiyorum ne zaman. Ha şimdi. He, sen bayıldığında.
Ben Gatka tarafında adam olabileceğini düşünüyorum.
Adamın çok pis pingi vardı. Drop alabilecek miyiz?
Bir ya da iki kişi benimle gelsin.
Drop'a gidelim mi? Ne diyorsunuz?
Yok gitmeyelim. Evleri korusak diyorum. Evler çünkü şu an alan bizde olursa win alırız.
Alanın büyük ihtimal buraya falan verir.
Drop çok yakın bana.
Bastı.
Ben de kasmam var.
Adam geliyor, adam geliyor. Drop.
Emir ne taraf? Abi size drop'a gitmeyin demiştim.
Drop drop.
Evleri koruyun demiştim. Ne taraf adamlar?
Oha, sis içinde vurdum. Bittiler.
Helal.
Bize kaç kişilerdi? 4?
Dörtlerde iki tanesini ben aldım.
Yok. 3.
Bir tanesini ben aldım.
3 3.
Arvin bir yerden ben araba sesi duydum.
Rip.
Oo, rip.
Üf DP sana kurban olurum ben ya.
Ben bana bir şey lazım gibi hissediyorum ama ne lazım bilmiyorum.
Son iki kişi.
Benim burada her şey var yani, her şey full.
Ben mi?
Son iki kişi.
2'ye 4 kaldı. Bu maç kaçmaz.
Bu benim ikinci winim olabilir bugün. Abi komp düştü, benim komp düştü.
Bende hiç olmadı.
La? La?
Ben bulmuşum zaten.
Heh, tamam aldım. Bu benim ikinci winim arkadaşlar.
Nerede acaba?
Önceki maçı biliyorum çekemedim. Özür dilerim. One Man Squad girmiştim ve win aldım. Onu da çekmek isterdim ama çekemedim.
Ya öylesine maç girdi win aldı.
Aynen öylesine maç girdim yani hiç kazanacağımı düşünmüyordum. One man squad şeklinde ama win aldım. As liginde.
Kaç kilim vardı?
Orada bayağı hasarım vardı ama orada. Şu an galiba 5 killim vardı galiba ama 10 killik falan ya da 15 killik falan hasarım vardı.
Kaç kilim?
Bir adam bulamadım ben. En son bir üçlü gördüm. Onları rushladım. Groza'yla vurdum.
Evet, son alanda yılan aramaları başlasın o zaman.
Al işte.
Gatta evinde olabilir. Bu arada ben full MK6 XP atacağım.
Ben onların bir tanesini sis içinde vurdum.
Arvin o adamların hepsinin canı birdi biliyor musun?
Yok bir tanesini Emir. Yok bir tanesi.
Hayır bak bir tanesi kaçıyordu.
Diğerini ben sprey attım aldım onu.
Tamam işte bir tanesi çömelerek kaçıyordu. Onun canı birdi. Ben bir tane bayılttım kamuflajlı.
Ben korktum.
Ben de.
Loot yapıyorum.
Ben de korktum.
Oyun bitiyor, çocuk daha loot yapıyor.
Ama
Harbi ya, ben lootların hiçbirine bakmadım.
boost'unu fulllemek için yaptım.
Ya iki kişi kalmış. Neyin tryhard'ı bu?
Aha.
Aha.
Kankam bu kadar kişi arasında neden bana sıkıyor?
İki kişi kalın. Nerede adam?
Nerede?
Abi yılan göremiyorum ki, öylesine sıkıyorum şu an. Öylesine.
Kankam kafanı görebilir miyim? Keşke görsem. Bir görsem var ya.
Gören işaretlesin direkt.
Aha.
Oo, oo. Kankam duydum değil mi?
Abi adamın atışından gördüm de.
Aa adam burada, burada adam.
Marked a location. Marked a location.
Tamam.
Marked a location.
Gördüm. Şunun arkası.
Abi bu adam nereden çıktı ya? Şuradan bir oluyor adam gidiyor oynuyor.
Seviye kaskı var mı?
Adamı bayağı vurdum.
Vurun şunu ya. Biriniz bana gelsin.
Fantazi yapayım mı yapmayayım mı?
Biriniz bana gelsin, fantazi yapma.
<laughs> Fantazi yapayım.
Geliyor.
Değişik neyi rushladı?
Ata! Neden bıraktın? Tamam. Tamam.
Wow, son kişiymiş.
Ya abi fantazi yapacaktım. Niye vurdun ya?
Aha. Abi bu ne ya?
Ha.
Nasıl yani?
<laughs> Abi dedim size, hasarıma baksanıza, 1000 hasarım var. Dedim size oğlum, ben vuruyorum vuruyorum adamlar ölmüyor.
Benim kaç acaba?
Killer kaç? Gördüğünüz arkadaşlar, gördüğünüz gibi As liginde artı 27 aldık.
Tamam, 7, 14.
Birinci. Gayet güzel.
Ben artı 34 aldım.
Killere bakalım. Bak adamların 7 5 6 kili var, benim 5 kilim var, MVP nasıl? Tamam, sayalım killeri.
Oh, yes.
Hemen bir bakalım.
Ne?
Oha bak. Tamam, bir sayalım. Orada 8, orada 2 tane daha ver. Dur, ben matematiğim yetmedi, dur. Dur 8 9 oldu. 10'dan bir tane. Aha, onları biz şey yapalım. 20 kilimiz var. Gayet güzel. 20 kill As liginde bence mükemmel. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Sol takımıyla böyle win maçları gelmesini istiyorsanız ve artı 20 kill, yani 20 kill'in üstü videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdaki like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.